Bir zamanlar yemyeşil ağaçlarla dolu bir ormanda üç yakın arkadaş yaşarmış. Tavşan Tıkır, Fil Filo ve Kuş Cikcik. Bu üç arkadaş her gün birlikte oyun oynar, ormanın derinliklerinde maceralar yaşarmış. Tıkır çok hızlı koşar, Filo güçlüdür ve Cikcik ise harika şarkılar söylermiş. Bir sabah güneş parıldarken Tıkır heyecanla zıplamış ve arkadaşlarına seslenmiş.
Arkadaşlar, ormanın ortasında bir hazine olduğunu duydum. Hadi bulmaya gidelim.
Filo büyük kulaklarını sallamış ve merakla sormuş.
Hazine mi? Ne tür bir hazine acaba?
Cikcik kanatlarını çırparak uçmuş ve şarkı söylemiş. Kim bilir, belki parlak taşlar ya da lezzetli meyveler. Hadi hemen başlayalım. Üç arkadaş ormanda hazineyi bulmak için yola çıkmış. Önlerine ilk çıkan engel bir nehir olmuş. Nehir çok genişmiş ve Tıkır suyun çok derin olduğunu fark etmiş.
Bu suyu nasıl geçeceğiz?
Diye sormuş Tıkır biraz endişeyle. Filo kocaman hortumunu uzatmış ve gülümsemiş.
Merak etmeyin, ben sizi sırtımda taşırım.
Demiş. Tıkır ve Cikcik Filo'nun sırtına çıkmış ve nehirden kolayca geçmişler. Yola devam ederken önlerine büyük bir taş çıkmış. Tıkır zıplamış ama taşın üstüne ulaşamamış. Cikcik uçmuş ama taşı hareket ettirememiş. Filo güçlü hortumunu kullanarak taşı kenara itmiş.
Bu taş da yolumuzdan çekildi.
Siev demiş Filo gururla. Biraz daha ilerledikten sonra ormanın ortasında parlak bir ışık görmüşler. Orada büyük bir ağaç varmış ve ağacın altında parlak bir kutu duruyormuş. Tıkır heyecanla kutuya koşmuş ve kapağını açmış. Kutunun içinden çıkan hazine renkli meyvelermiş. Tıkır zıplamış.
İşte hazine bu. Hepsini birlikte paylaşabiliriz.
Filo ve Cikcik de sevinçle kutuya bakmışlar. Cikcik şarkı söylemiş. En güzel hazine paylaşmakla daha da değerli. Piknik yapmışlar. O günden sonra ormanın derinliklerinde her gün yeni maceralara atılmaya karar vermişler. Çünkü onlar biliyormuş ki en büyük hazine dostluklarıymış.